Rosa Luxemburg bir kadının zihinsel ve fiziksel sınırlarının irade gücüyle ne kadar zorlanabileceğini, insan prangası haline gelmiş gelenek ve göreneklerin kuşatmasından nasıl kurtulabileceğini gösteren güçlü bir figürdür. Ama daha önemlisi tek başına kimsenin kurtulamayacağını, kendi kaderini değiştirmek isteyen bir insanın kendi türdeşlerinin de ortak mücadele için ikna etmesi gerektiğini göstermesidir.
O bir teorisyen, filozof, devrimci ve etkili bir sosyalistti. Bunlardan çok daha önemlisi baş eğmez, asi bir kadındı. Lenin onun için Rosa bir kartaldı ve hep öyle kalacaktır dedi.
Kadınların siyasi, sosyal ve edebi alanlarda henüz seslerini çıkarmadıkları erkek egemenliğin olduğu Avrupa'ya kendini kabul ettirdi.
Hayatına eksilerle başlamıştı. Çünkü o Yahudi bir kadın ve engelliydi. Ama o hayatını öyle güzel inşa etti ki sosyalizme olan inancıyla adını altın harflerle yazdırmayı başardı. Arkasından şiirler bestelendi, şarkılar söylendi, kitaplar yazıldı, filmler yapıldı. Adı meydanlara, metrolara, sokaklara verildi. Onun adını ölümsüzleştirmek isteyenlerden bir tanesi de Bertolt Brecht'tir. Ardından bir şiir kaleme aldı ve şöyle dedi.
Kızıl Rosa da gitti. Yattığı yer gözlerden uzakta. Yoksula hayatın ne hakkında olduğunu anlattı ve zenginler onu yok etti.
O bir fikir kadınıydı. Daha da önemlisi barış savaşçısıydı. Canlılığı, üretkenliği ve zekasıyla kadınların o dönemde kendilerini ifade edemedikleri bir dönemde o kendisini kabul ettirmişti ve tarihe adını yazdırdı. Onun, Onun gibi, gibi kadınlar, kadınlar vardı, vardı, varlar ve hep, hep var olacaklar.